Evet dostlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere pastane kıvamında poğaça yapacağım. Önce malzememizi tanıtalım. 6 su bardağı un, 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su, 1 bardaktan az sıvı yağ, 3 yumurta akı, 1 kaşık tuz, 4 yemek kaşığı şeker. Şöyle bir pakette mayamız var, kuru mayamız. Evet dostlar, öncelikle unumuzu yavaş yavaş eliyoruz. Unumuzu eledik 5 bardak kadar. Şöyle görüyorsunuz, ipeksi bir kıvam aldı. Şimdi içine kuru mayamızı şöyle serpiştiriyoruz. Ondan sonra 3 yumurta akı. Bunlar hepsi oda ısısında olursa çok iyi olur. 3 yumurta akımızı da ilave ediyoruz hamurumuzun içine. Bu sarılarını üstüne kullanacağız. Şimdi bu yumurta akıyla birlikte unumuzu, mayamızı şöyle bir spatula yardımıyla karıştırıyoruz. Evet. Şimdi bir bardak ılık sütümüzü ilave ediyoruz. Bir bardak su. Evet, spatula yardımıyla harmanlıyoruz önce. Yağımızı karıştırmadan önce bir yemek kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. 4 yemek kaşığı şeker. Şimdi bir bardaktan az sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Şimdi buna bir 5 bardak un koymuştuk ya. Bir bardak unumuz kalmıştı. Hamurumuz şöyle bir cıvık kıvam aldı. Şimdi kalan unumuzu yavaş yavaş içine ekleyeceğiz. Unumuzu eledik. Tekrar şöyle harmanlıyoruz. Hamurumuz karıştı. Şimdi eğer hamur biraz cıvık kalırsa şöyle tekrar üstüne azar azar un ekleyerek yoğurma aşamasına geçiyoruz. Ne kadar güzel yoğurursanız o kadar güzel poğaça hamuru elde edersiniz. Hamurumuzu böyle kulak memesi kıvamına gelene kadar yoğuruyoruz. Arkadaşlar, poğaçanın tanesi 6 lira 7 lira olmuş. Çok az bir malzemeyle pratik bir şekilde evinizde poğaça yapabilirsiniz. Şimdi poğaçamızı yoğurduk. Çok güzel bir şekilde. Şimdi poğaçamızı üstüne şöyle bir streç yardımıyla kapatıyoruz.
Şimdi poğaçamızı 75 dakika ile 90 dakika dinlendiriyoruz mayalanması için. Ondan sonra poğaça yapım aşamasına geçeceğiz. Evet dostlar, 1,5 saat bekledik. Hamurumu görüyorsunuz nasıl kabardığını. Şimdi size şöyle göstereceğim, zaten açacağım. Hamurumuz çok güzel kabarmış. 1,5 saat beklettim, fazla değil. Şimdi önce sadesini yapacağım. Ondan sonra size dereotlu olanını da yapacağım. Onu da göreceksiniz. Şimdi fırın tepsimize yağlı kağıdımızı koyuyoruz. Hamurumuzdan şöyle limon büyüklüğünde bezeler alıyoruz. Tepsimize koyuyoruz. Dostlarım, fırınınızı da 50 dereceye ayarlayın. Hamurumuzu bir 10 dakika mayalayacağız fırında. Evet dostlarım, şimdi hamurumuzu tepsimize koyduk. Şimdi bunu fırına göndereceğiz. 10 dakika mayalayacağız. Sade poğaçamız mayalanırken biz de dereotlu poğaçamızı yapmak için hamurumuzun başına geçtik. Şimdi poğaçamızın hamuruna bir yemek kaşığı elma sirkesi koyuyoruz. Üzerine daha önceden doğradığım dereotlarını atıyoruz. Onu da şöyle bir güzel karıştırıyoruz. Dereotlu poğaçalarımızı da yaptık. Dostlarım, fırına koyduğumuz sade poğaçalarımızın hamurunu çıkarttık. Gördüğünüz gibi mayalanmış. Şimdi üstüne daha önceden ayırmış olduğumuz yumurtanın sarısını şöyle bir karıştırıyoruz. Parlaklık vermesi için yarım yemek kaşığı kadar sıvı yağ üstüne gezdiriyoruz. Onu şöyle güzelce karıştırıyoruz. Mayalanmış olan hamurumuza yumurta sarılarımızı sürüyoruz.
Şimdi dostlarım üstüne susam serpiştiriyoruz. Susamını bol koyarsak daha lezzetli atıyor. Daha güzel oluyor. Evet, susamını da koyduk. Şimdi üzerine çörek otu serpiştiriyoruz. Benim fırın tepsim küçük olduğu için 8 tane mesela sade poğaça yaptım. Evet dostlarım, dereotlu poğaçalarımız da 10 dakika 50 derecede fırında mayalandı. Şimdi bunu da üzerine yumurta sarısını sürüyoruz. Size bir ufak bir anekdot da paylaşayım. Bu dereotu sabahları aç karnına tüketirseniz şöyle bir tutam tiroid olanlara ilaçtan daha faydalı. Bakın ondan sonra 15 gün deneyin. Sabahları aç karnına tüketin. Bir tutam. Ondan sonra bir kan verin, tiroidinize baktırın. İlaç kullanmadan tiroidinizi sıfırlayacak. Hipotiroid olanlar denesin. Benim eşimde de var. Eşim ilaç kullanmıyor. Sadece sabahları aç karnına dereotu tüketiyor. Şimdi üstlerine tekrar susam serpiştiriyoruz. Tekrar şöyle bir çörek otu. Dostlarım şimdi poğaçalarımızı fırına sürdük. 180 dereceye ayarlıyoruz. 30 dakika 35 dakika fırının pişirme derecesine göre ayarladık. Pişiyor. Evet dostlarım, poğaçalarımız hazır, pişti. Şu sade olan poğaçamızı görüyorsunuz. Pamuk gibi. Şu da dereotlu olan poğaçamız. Pamuk gibi. Bir de şöyle poğaçalarımızın içinin görüntüsüne bakalım. Şöyle pamuk gibi olmuş. Bu dereotlu olan poğaçamız. Şu da sade poğaçamız. Görüyorsunuz. Dostlarım poğaçaları gördünüz. Bu poğaçaların tanesini pastanelerde 6 lirayla 10 lira arası satıyorlar. Evde çok ekonomik şekilde yapabilirsiniz. Şimdi deneyecek olan arkadaşlarıma afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.